Abilerim selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler yine bir ikili set daha sunalım. Şöyle ikisi de ateş kehri var. Bir tanesi kapsül kesim dostlar. İri boyda bir kapsül. Yalnız bir hamur var malzemede, çok iddialı. İmame başlığını ben tıraşladım abiler. Şöyle altın renginde bir sarı iç rengi var. Abiler koleksiyonluktur. Boy olarak da koleksiyonluk. Doku olarak da gerçekten oldukça sert bir materyal. Abiler on üç milime on dört milim iddialı bir ateş kehri var. Ee, size şöyle söyleyeyim, gerçekten çok güçlü hamuru. Tamamen eski usul dizayn yaptık malzememize. dokuz yüz yirmi beş R oldukça da ağır bir gümüş püsküle mevcut. Bu böyle birinci ürünümüz dostlar. Şöyle ürünümüzü inceleyebilirsiniz. Çok iddialı gerçekten bu da. Şöyle ikinci ürünümüzde ateş kehri var. İmameyi ben tıraşladım abiler. Tamamen sülün imame. Yine küre kesim bir ateş kehri var. Kapsülden e, yana bu birazcık daha yumuşak olur kesimden ötürü. Ama doku olarak da gerçekten hissiyatı güçlü bir materyaldir. Bu da yine bir ateş kehri var. İç rengi yine sarıdır. İmameyi tıraşladık. Eski usul hale getirdik dostlar. Bu da küre kesim. Şöyle bizim yıllardır çalıştığımız materyallerden gerçekten iddialı. Abi şöyle on iki buçuk milime on üç milim ortalama ölçüsü mevcut. İkisi de koleksiyon boyudur. İkisi de iddialıdır dostlar. Dediğimiz gibi iki adet ateş kehri var. İkisi de güçlü hamura sahip. Şöyle koleksiyonluk. İki ürün de bizdedir. Dilerseniz koleksiyonunuza değerlendirin. Dilerseniz günlük kullanın. Dediğimiz gibi el boydan bir tık büyüktür. Oldukça da iddialı ürünler dostlar. Bugünkü işçilikleri Erhan Dereli bana aittir. Ürünlerimizi inceleyip bize ulaşabilirsiniz dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abilerim.